Herkese iyi bayramlar. Bugün böyle bir alandayız. Piknik yapmaya geldik. Yeşillikler içinde kuş sesleri, suyun sesi. Dışarıda oturuyoruz. Şöyle güzel alanlar yapmışlar. Şurada salıncak var. Buraya akşam da gelinebiliyormuş. Her yerde ışıklar var. Kocaali Mesire alanı spor kompleksi, böyle bir ateş çukuru.
Arabadan da. Bardak var mı? Sen ormana mı gidiyorsun?
Böyle bir survivor alanı yapılmış. Voleybol sahası var. Diğer tarafta futbol sahası var. Bu şekilde. İleride de spor aletleri bulunuyor. Güzel bir alan yapmışlar. Öneririz. Teşekkür ederiz Kocaali Belediyesi. Karasu'ya da aynen bu şekilde bir alan istiyoruz. Belediye başkanımız, duyun bizi.
Ben de buraya diyor.
Şimdi yukarı seyir alanına çıkacağız. Karşı deniz komple görünüyor mu? Biz de tepeden bir göreyim bakayım. Komple karşı taraf deniz. Gemiler falan görünüyor.
Gitmiyorum lan.